Of ya. İş bulmam gerekiyor, bir dakika. Burada bir ilan var. Ege Kofi İlkokulu müdür yardımcısı ilan mı? Hemen Ege Kofi İlkokulu'na gitmeliyim. Pardon, müdür siz misiniz? Evet, müdür benim. Ne olmuş? Ben burada müdür yardımcısı olarak işe başlamak istiyorum. Tamam. O zaman günlük 2 lira alıyorsun. Tamam, o zaman ne istiyoruz? Bir tane çay getiriver ya. Alın efendim, çayınızı getirdim. Tamam. Şimdi bazı öğrencilere yaramazlık yapanlara zaten zil çaldı. Yaramazlık yapan öğrencilere beni götür. Çok yaramazlık yapan ve kavga edenleri görürsen yanıma getir. Tabii efendim, nasıl öyle dersiniz? Dur hop, ne yapıyorsun sen burada? Hiç. Az önce kapıdan gizlice baktığımda kavga ediyorsunuz. Şimdi benim geldiğimde hemen kapının açıldığını görünce hemen oturmaya başladı. Ne oldu, hayırdır? Of ya, tamam kavga ediyordum. Seni hemen disipline vereceğim. Görürsün sen.
Hayır.
Bu öğrenci mi yapmış? Evet hocam, gitmiş bir tane arkadaşını dövüyor, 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 dövüyor. Arkadaş ona hiçbir şey yapmıyor. Ben o suçüstü yakaladım ve getirdim. O zaman sen bekle burada. Ben onunla bir konuşup geliyorum. Dışarı çıkıp bir konuşup geleceğim onunla. Tabii efendim, siz nasıl öyle dersiniz? Şimdi çocuğum, burası okul mu, yani eğitim yeri mi, yoksa kavgalı yapma, serserilik yapma yeri mi belli değil. Sen niye arkadaşını durduk yere sıkıştırıp itirip dövüyorsun?
Ya müdürüm vallahi ben bir şey yapmadım. Gidip kendisi sataştı ya. Sonra neymiş neymiş miş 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 de böyle yapmışmışmışım da. Ya bana çok benzeyen, bana aşırı benzeyen bir çocuk var. O dövüyordu o çocuğu. Ya sonra bana çok benzedi diye beni o sanıp sonra da gidip beni aldılar ya.
Nasıl yani?
Evet hocam. Onun kılığına girmişti. Bir de bana iftira atıyordu. Bana çok benziyor diye o dövüyordu arkadaşı. Sonra beni aldılar ya. Anlamıyorsunuz mu?
Dur bir kamera kayıtlarına bakayım.
Tamam, kamera koltuğunda gerçekten sen yapmışsın. Bizim sınıfa, bütün sınıfa baktım, öyle bir kişi göremedim. Disipline gidiyorsun.
Of ya, disipline gittim. Artık beni terlik atacak.
Hadi yallah, disiplin kurumunun yanına gidiyorsun. Yoksa seni cezanı iki kata çıkarırım. Söylerim disiplin grubuna.
Tamam tamam, hemen gidiyorum.
Aferin, bayağı iyi çalıştın. Sana bir tane daha görev veriyorum. Öğrenciler her yeri pisletiyor. Bizim hatırıma bir dışarı çıkıp bahçeyi temizlesene ya. Bahçeyi her yeri temizle, sen zaten yardımcısın. Tabii müdürüm. Hemen gidip bahçeyi temizliyorum. Tamam, şu bahçeyi hemen temizleyelim. Heh, heh, heh. Çok güzel temizledim. Heh, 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 heh. Çok güzel temizlerim. Şimdi gidip müdüre gidip temizlerim diyebilirim. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar, siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. O kadar animasyon için çok uğraşıyoruz be.